Kızsan TikTok'ta pis yorum at.
Neye çıktık?
Varsın.
Otuz takipçiye çıktım diyorum.
Ben kimseler duymasın, içimde sen varsın.
<laughs> Sikim bu.
Ben yokum ya şimdi, o gözler ağlasın.
Kız mı bu? He.
Aşkı bilmeyene o gözler parlasın. Artık
TikTok kanka.
Anlamıyorum ki abi ne diyorum valla.
Eh!
Ortada.
Cigara.
Adamın manitasıymış Erlen. Ayıp oldu ona.
Hangi adamın ya?
Lilika'nın manitasıymış.
Ben de diyorum güneş niye bu kadar parlak?
Ayıp oldu ona.
Bak.
Onun uçlarından ban yemeyelim.
He. Ne zaman gireceğim videoya? He. İstanbul'u söndürdü amına koyayım bak.
لە هەورامانەوە هەتا سلەیمانی ڕێگام بۆ گوڵڕێژکەن یاردێ بە میوانی ڕێگام بۆ گوڵڕێژکەن یاردێ بە میوانی یارم هاتە.
Saçlar kabartmaca mı?
Yangınımı görmesen
Çocuk iyi ya. Bunu seviyorum ben.
mesele değil dönmen.
A yüz bir.
Nasıl bir yarasın kabuk tutsun ve kanasın. Bu ara gel gittiğim yaşamla ölüm arası. Yaram.
Abi şuna bakar mısınız? Böyle TikTokçu Ayran.
Bence çok güzel bir cümle biliyor musun? Canım öyle istedi yaptım.
Izledin mi?
Ben yaptım.
Bana buna ne diyorsun?
Ben bunu bak baksana baba.
Ne benziyor?
Aynısından amına koyayım.
<laughs> Amına koyayım yazdım bunu. Çankırılıymış. Şeyde Çorum'da.
Çorum
Dedim biz dedim biraz fazla mı benziyoruz?
Dağlara boyun eğmedim lan ben.
Açarız şimdi.
Size mi boyun eğerim? İçeri.
Bunun göğüs uçları güzel. Gerçek.
Ya rakıcı da çok normal.
Zeytinyağı mı üste çıkıyor?
Amına koyayım hiçbir şey duymuyorum ki sizden şu an.
Su mu alttan alıyor ona bakmak.
<laughs> Pardon diyor.
yirmi izleyiciye düştüm. yirmi takipçiye.
Öyle gidilmez zalimin kızı.
Aa ejderha.
Öyle bırakılmaz. Gideceksen adayız bırakmayacaksın. Gideceksen yarayı kanatmayacaksın. Gideceksen yarayı yara bandıyla kapatamazsın.
Arka tarafta ne kadar solcu varsa koymuş yalnız he.
Gideceksen yarayı yara bandıyla kapatamazsın.
Yara bandıyla kapattı ama yarasını bak şu an.
Deniz gezmiş Che Guevara. Che Guevara.
Babalar siz yapmayın ama ya. Vitamin alt tire sıfır altı mı? altmış mı? Kıvrak olmam çok zoruma gidiyor biliyor musun? Onu geçen düşündüm amına koyayım.
Biz ne yapılanı unuttuk ne de söylenen sözleri.
Yenfelli.
He bak devran da yavaş yavaş dönüyor.
Mavi cins. Sepetten hesabı.
Hepinize bol şans.
Beylikdüzü kaşarı yazmış ki abi aboneliği aç, bağı bahçeyi basacağım.
Tamam.
Haftaya bugün.
İgdaş mı?
İgdaş.
Geldi yılana bak yılana. Aa. Vurdular lan. Ananı sikeyim canlandı da ha.
Bakıyorum da herkese çok rahat yanlış yapıyorsunuz. Neye güveniyorsunuz bilmiyorum ama güvendiğiniz dağlara kar yağması çok yakındır.
Neden eder insan isyan? Onca yalan ürettin sonuna doğru gücen.
Bir de reis ülkeyi yönetemiyor diyorsunuz.
Aynen.
yüz seksen dört lira olan asgari ücreti iki bin üç yüz yirmi dört liraya çıkardı. Bu ülke senin hakkında reis.
Gel TikTok'lara bak şuradan ya, ağlarsın.
Dış sesten bir T L.
İyi seni be.
Aman.
Aa, arkadan tutmaca. Aa, mevzuya ayıktı bak.
Aman çocuğum.
Şarkı nerede burada?
Patlatayım öldüreyim mi? Puslarda mı yatayım?
Seni.
Düşünsene, sabah bir kalkıyorsun Sela okunuyor, ardından da benim adım.
Yes.
Eee.
Ya kralınız gelsin diyeceğim de lakin zaten.
Taş ektirme beş bin T L.
Bunlar açılmadı ya, o yüzden oldu bunlar.
Sen ne dersen de bizimkiler hala geçerken seninki geçiyor diyorlar.
Celal! Bu dayı bir daha izlenmez mi şort için?
İzlenmez de. Görüş uçları online.
He, online.
Savaş mı istiyorsunuz?
Onun saçları
Savaşırız. Siz sizsiniz, ben benim, siz hepiniz ben tekim. Du bist meine Verdi, Verdi, Verdi. Verdi, Verdi, Verdi. Du bist eine Verdi, Verdi, Verdi. Verdi.
Selamun aleyküm. Selamun aleyküm. Selamun aleyküm.
Evlenmece.
Çapkınlık nasıl gidiyor Karabatak?
Ben o işleri bıraktım komutanım.
Neden?
Karabat'a bak.
Kalbin mi kırıldı?
Hayır komutanım.
Benim kalabalıklara ihtiyacım yok. Kalabalıklar arasında da tek yürümüşüm. Hepiniz gözümün gördüğü kadarsınız. Başkaları için var olsanız da Ben baktığımda gözükmüyorsunuz.
Kemiksiz üç buçuk. Aa siktir be.
Lüksentri'ye girer mi?
Fatih benimle çıkar mısın, bu bir emir demiş. Ee, kusura bakma yanlış kişiye geldiniz. Adım Fatih, adım Emir değil.
Sensin. O sensin ama.
Seni seviyorum bunu Dünya alem duysun.
Genfelli bak şimdi.
Dilerim Allah'tan ömrüm kollarımda son bulsun.
Aklıma gelme diye dava açarım.
dört çizgi Adidas, teşekkürler.
Kalbim yaralı.
Doğan bak paraların geldi, çektim A T M'den.
Gönlüm yaralı.
Geldi para.
Aa. Tıraşı Gidiyor oğlum.
Ağaçlar gidiyor, araba gidiyor.
Rafın arkasına gel. Makarnanın oraya gel, makarnanın.
Duramam artık, bu ev bana dar.
Elinde neden valizler var?
Burada biter bizim ilişkimiz, beni tatile götürecek enayi var.
O zaman başka birini bulacaksın. Dönüp dolaşacağın yer burası.
Bu da yılan ha.
Erkeklerin hepsi aynı diyen.
Belden aşağı yılan, üst taraf.
Bağlım, benim bağlım. İzin ver senin Kalım, bağlım.
Silivri Çorlu otobüs. Bütün koltuklar boş, yanına istiyor. Güzelsin.
İzin ver senin yanında ben kalım.
Senin yaşlanmış halin ya.
Kopamıyorum senden.
Ananı sikeyim aşkım kes.
Rap'i mi bitireceksin ah, beni mi bitireceksin ah, beni de bir denesen ah, ama bak ben acımam ah.
Ah. Ah. Kalk gözlemeyi yap ya. Kalk. Anne arkada var ya, nasıl cazlıyordur buna belli değil.
Birini sevdim kanser oldu. Birini sevdim verem oldu. Birini sevdim eller aldı. Birini sevdim kamyon çarptı. <laughs>
Arkadaki dayı çok iyi şu an ama bir dakika.
Sizi de severim
Arkadaki dayıyı izleyin.
Birini sevdim kanser oldu.
Bak geliyor.
Birini sevdim verem oldu.
Geliyor şuradan.
Birini sevdim eller aldı.
Biri geliyor. Zoğuş amına koyayım.
Kamyon çarptı. <laughs> Bu videoyu beğenmezseniz
Abi ne arıyor acaba orada? Kıza zaten yorum yapmıyorum kanka.
Anlıyor musun? Ayrılıyorum senden. Terk ediyorum seni. Bye bye.
Son sözün bu mu?
Herkese günaydın, sana good morning canım. You understand me? Haydi.
üç senesi var kaş aldırmaya daha. Yargılamayın. Annesi izin vermiyordur.
Büyük olasılıklar bizim çocuklar.
Atara atar gidere gider Nisa'nın kızlarıyız, sevgimiz yeter.
Bu ablayı tuttum. üç kilo. Ben çok kıvram ya gerçekten.
Burası bizim mahalle. Adres sana Herkes herkes burada.
Eh sana be. İçerim ya. Aa. Dil Show.
D J Kantik Live Performance.
D J Kantik.
Ben bir, bir ben bir TikTok açabilir miyim sana abi?
Aç babacığım. TikTok'lar güzel. Cappuccino. <laughs> Türk kahvesi.
Abi açıyorum şimdi, bu çocuk kime benziyor bana onu söyle.
Bekle. Koynumda besledim tam on üç sene.
Vallahi ben değilim.
Hangisinden?
Vallahi ben değilim. Sabah, sabah bir uyandım elli
Gördün mü?
Baksana bak burada tamamen.
Sokak. Oğlum aynısı he.
Abi yazdım dedim biz biraz fazla mı benziyoruz galiba dedi. Ses kaydı isteyemedim he, korktum aynı falan çıkar diye sesimiz.
Ama makara yapıyor değil mi TikTok'ta bu?
Yok gerçek abi. Asker düğünlerinin Ankara'da bir numaralı adamı buymuş yani. Randevuyla alıyorlar. Aynısı amına koyayım diyor.
Anne diyor ki ne oluyor amına koyayım diyor bak.